Biraz önce holde genç bir kız vardı. O kargaşada kayboldu gitti. Onu görmek beni...
İpek anne.
Neden bahsettiğimi anladın değil mi? Sanki bir an onun kızı olabilir mi diye düşündüm.
Hayır, değil. Sadece tesadüfi bir benzerlik, hepsi o kadar.
Burada mı çalışıyor?
Hı hı.
Benzerlik şaşırtıcı değil mi?
Bu eve gelmesi daha da şaşırtıcı.
Peki ailesini falan araştırdınız mı?
İpek'le ilgili bir şey araştırmanın imkanı yok ki babaanneciğim. Huysuz ve soğuk bir kız. E öyle ama kızla konuşulmuyor ki.
Sinan.
Hoş geldin anne.
Hoş bulduk oğlum.
Hoş geldiniz Selda Hanım.
Sağ ol Meryem.
Sultan Hanım geldi.
Sultan Hanım mı? Ya niye haber vermeden geldi ki?
Anne, kötü bir şey yok değil mi?
Yok oğlum yok.
Yemek yediniz mi?
Yemedim.
Ben size hemen bir şeyler hazırlayayım.
Hazırlama, hiç aç değilim. Hoş geldiniz anneciğim.
Hoş bulduk.
Gel Selda.
Sürpriz yapmak istedim ama şansa sen yoktun.
Vallahi açık söylemek gerekirse haberim olsaydı da evde olamazdım. Çünkü acil bir durum vardı.
Hasta bir çocuk varmış galiba.
Evet, hasta bir çocuk.
Neyse ben hanımları baş başa bırakıp çalışma odama geçeyim.
O zaman benim de burada bir işim yok.
İstersen sen de benimle çalışma odasına gel, bugünkü toplantı hakkında konuşalım. Hı?
Bir nevi sınav mı baba?
Yok canım, hayır. Ben sadece genç bir adamın fikirlerine başvuracağım, hepsi o. Hadi gel.
Anne, durumu çok mu kötü?
Kimin?
E, ziyaretine gittiğiniz çocuğun, yani böyle dalmış görünce seni.
Biraz yorgunum.
Ah, şey merhaba.
Merhaba.
Ee, ben Tülin hemşireye bakmıştım.
Benim.
Ha, şey Neriman hemşireyle sizin ilgilendiğinizi söylediler.
Evet.
Görebilir miyim?
Yakınınız mı?
Yok, yakınım değil ama onu mutlaka görmem lazım. Ölüm kalım meselesi. Lütfen Tülin Hanım. Ya bir kayıp çocuk meselesi vardı da bana yardım edecek tek kişi Neriman hemşire. Ya isterseniz siz de yanımızda olun. Tek umudum sensin. O kadını sen buldun. Eminim nerede olduğunu biliyorsundur. Keşke o kadını hiç bulmasaydın. Keşke o kadını hiç tanımasaydın. Belki o zaman bu deliliği yapmazdım.
Selda Hanım, artık gitseniz iyi olacak.
Kendine geldiğinde onunla konuşur musunuz?
Ne hakkında?
Yıllar önce yapılan çocuk değişimi hakkında.
Çocuk değişimi mi?
Sen bunu alır mısınız lütfen?
Bilmem ki.
Üzerimde başka nakit yok. Alın bunları lütfen. Lütfen. Teşekkür ederim. Kendine geldiğinde onunla konuşursunuz, olur mu? Sağ olun.
Günaydın kızım.
Günaydın efendim.
Merak etme, yemem seni. Ne zannediyorsun sen? Sana saldıracağımı falan mı? Birkaç kez iyilik olsun diye gideceğin yere bırakmak istedim, hepsi o. Amma da kendini beğeniyorsun sen.
Kendimi mi beğeniyorum?
Evet. Ayrıca babaannemin arkasından öyle hoşnutsuzca bakma. Yaşlı kadın o. Hem seni kızına benzetiyor. Birkaç güne alışır, ondan sonra yüzüne bile bakmaz, merak etme.
Bunun hiç affı yok ki. Evladını bile bile terk etmenin ne affı olabilir ki? Ne yapıyordur acaba? Aç mıdır? Tok mudur? Huzuru yerinde midir?
İyi misin Selda?
İyiyim anneciğim, iyiyim.
Neden ağlıyorsun?
İşte öyle saçma sapan <laughs> duygusallık.
Bilmediğin bir şey mi var?
Aa, ne olabilir ki?
Madem söylemek istemiyorsun.
Söyleyeceğim hiçbir şey yok anne.
Pekala. Benim seninle kahvaltıdan önce hemen konuşmak istememin sebebi çalışanlardan İpek.
Ne olmuş İpek'e?
Dün akşam hiç uyuyamadım. Adeta Sevim'in kopyası.
Kerim de çok etkilendi o benzerlikten.
Neyin nesi bu kız? Ne zaman çalışmaya başladı?
Öyle çok olmadı. Annesi var, bir üvey babası var.
Neden acaba bu kadar genç bir kız yatılı çalışıyor?
Çok iyi bilmiyorum ama Meryem Hanım'ın anlattığına göre galiba üvey babasıyla ilgili sorunları varmış.
Yazık. Neyse, ben aşağı iniyorum. Hiç iyi görünmüyorsun. Toparlan sen de gel. Bütün aile kahvaltı sofrasında olsun.
Emir vermekten bir türlü vazgeçmiyor. Ne olursa olsun gece gündüz o hemşireyi görmek için bakım evine gitmeliyim. Asla pes etmemeliyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.